Kıbrıs Rum kesimiyle Avusturya maçı. Bu maç tahmin edilmesi gerçekten zor bir maç dostlar. Burada Kıbrıs Romanya'dan ve Bosna Hersek'ten puan aldığı maçlarda yüzde altmış oranında topla oynamış dostlar. Ayrıca her iki maçta da onun üzerinde şut çekmişler. Rakiplerinden daha fazla gol beklentisi üretmişler. Bu da evlerinde oyunu domine etmeye çalışan, daha istekli oynayan bir Kıbrıs kesimi görmemizi sağlıyor. Avusturya büyük ölçüde bu maçta liderliğini garantilemek isteyecektir. Daha istekli oynayacaktır. Daha hücuma yönelik oynayacaktır. Kıbrıs Rum kesimi de evindeki iddiasını sürdürmek isteyecektir. Aldığı puanları bir yenisini eklemek isteyecektir. Ben burada Kıbrıs'tan güzel bir oyun bekliyorum yine. Pittas ve Lefis'in eksikliği burada hissedilir. Ve özellikle gol yollarında Pittas'ı çok arayacak burada ev sahibi takım. Burada ben Avusturya'nın ve Kıbrıs arasında tamamen böyle bir orta saha mücadelesi, topa sahip olma mücadelesi bekliyorum. Burada çok gerçekten ne olacağını kestirmek güç bir maç. Burada alınabilecek çok fazla oran da yok dostlar. Maç sonu ikiye bir on sekiz oran vermişler. Asla almam. Avusturya'nın böylesine sıkıntılı bir deplasmana gidiyor olması ve bir on sekiz gibi komik bir oran veriliyor olması bu maçta gerçekten riske değmez dostlar. Maç sonu iki asla tercih etmeyeceğim burada. Hatta burada biraz zor ama ben maç sonu sıfır tercihinde bulunacağım. Burada çünkü beş otuz yedi oran var. Bu oranı değerlendireceğim dostlar. Ufak bir meblağla bu oranı değerlendirmek istiyorum açıkçası. Ama burada alacağım asıl bahis Kıbrıs'ın en az iki isabetli şut çeker bahsi dostlar. Burada bir kırk bir oran açılmış buna. bir kırk bir oran Kıbrıs'ın iki isabetli şut için gayet güzel bir oran. Ben burada aslında karşılıklı gol var derdim ama işte Kıbrıs'ın hücumdaki eksikleri durumu biraz değiştirdi. Burada gol olmayabilir ama mutlaka şut veya şutlar olacaktır. Kıbrıs böylesine istekli oynarken mutlaka iki tane şutu kaleye bulur diyorum. Buradan bir kırk bir oranımı alıyorum. Burada zaten başka da çok fazla bir şey oynanmaz. Gerçekten yani kestirilemeyecek. Sonucu biraz sürpriz olabilecek bir maç ve benim sürpriz beklediğim maçlardan biri. O yüzden burada maç sonu bahsi ya da işte karşılıklı gol ya da alt üst bahisleri gibi bahisler almayacağım. Benim riskli bulduğum bir maç.